Geçmişte yaşadığımız olaylar bizler istesek de istemesek de fizyolojik ve psikolojik olarak bizlerde bir etki bırakıyor. Zaman zaman gündelik hayatımızda tabii bunları fark edemeyebiliyoruz. Fakat özellikle akış esnasında gündelik hayattaki işlerimizi yaptığımızda veya zaman zaman eskiyi hatırladığımızda bunların özellikle travmatik bir takım olayların, bunlara işte doğal afetlerden sonraki duygu durumları veya vefat eden bir kişiyi sürekli hatırlayan bir yakını gibi, aynı zamanda temel bir takım bozukluklar, işte panik atak, anksiyete, OKB gibi veya bunun dışında kişilik bozuklukları, bipolar veya yine işte belli bir takım karşımıza çıkan diğer işte sosyal fobi gibi, sosyal anksiyete gibi, agorafobi gibi durumlarda da biz EMDR veya EMDR'ı tedavi olarak görüyoruz ve kullanıyoruz. EMDR İngilizcesi Eye Movement Desensitization Reprocessing. Aslında daha öncesinde sadece Eye Movement Desensitization idi. Yani göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme. Daha öncesinde göz hareketleriyle sadece duyarsızlaştırma, yani geçmişte bizi etkileyen bir travmatik olayı, bir veya bir takım travmatik olayları etkisiz bir hale getirmek ile sadece sınırlıydı. Fakat daha sonrasında hem açıkçası etkisiz hale getirilen bu olayların, bu anıların yerine daha iyi ve olumlu bir şekilde etkisinin bizim üzerimizde olması için yeniden işleme durumu var. Tabii EMDR herhangi bir şekilde hipnozla veya kişinin bilincinin, farkındalığının tamamen ortadan kaybolduğu bir tedavi yöntemi değil. EMDR'de danışan veya bunu talep eden kişi tamamen o an farkındalıkla, o bilinçle bu göz hareketlerini yapıyor. Tabii bu tam olarak nedir? Yani göz hareketi deyince aslında aklımıza ne gelmeli? Aslında biz bunu yapıyoruz. Herkes yapıyor. Uykudayken farkında değiliz ama REM uykusunda gözlerimiz bir sağa bir sola gidiyor. Bu tedavi ise bunu farkındalıkla bir bilinçli bir şekilde yaparak aslında geçmişteki durumu, yaşanılan, hatırlanan veya etkisi süren durumun tamamen etkisiz hale getirilmesi için yapılan ve kişiden kişiye göre de tabii bu değiştirilen belli bir takım yöntemleri olan çok faydalı bir tedavi yöntemi.